İlk kayınvalidem kim olsun? Türkan Sultan olsun. Bakalım burayı özlemiş misin?
Çok özledim.
Gururla geldi. Böyle yap.
Evet.
Aç bakalım, afiyet olsun.
Genelinde iyi. Güzel açması da, pişmesi de, kıymasını da güzel kavurmuş.
İncecik olmuş mu hamur?
Olmuş bence.
Olmuş.
Olmuş.
Tamam. Senin gelinin böyle açar mı?
Ama açar, benim gelinim de açar.
Hadi bakalım.
Ama bir bakacağım, ona göre kararımı veririm.
Beğenerek geride bırak birinci tabağı.
Birazcık kalın ama pişmesi güzel olmuş.
Birazcık mı?
Evet. Bence birazcık.
Tamam. Kalın olmasına rağmen pişmiş.
Pişmiş, güzel, lezzeti yerinde.
Lezzeti de yerinde.
Evet.
Kıyma?
Kıyması da güzel. Sadece biraz topaklık var kıymasında ama tat güzel. Tadını beğendim.
Tamam. İkinci tabağı da beğendik.
Bu ince ama ben bunda bir tat bulamadım.
Aa.
Öbür günlerde gelen lezzet bunda gelmedi bana. Neden acaba?
Acaba?
Biraz az mı pişti? Evet, yapışmış.
Sert mi hamur?
Yapışmış baksana. Sertliğine değil de tat gelmedi ağzıma.
Onu hemen suya atınca karıştırmadı herhalde. Değil mi?
Evet, baksana hep çok birbirine geçmiş ondan dolayı.
Öyle çok yapışmış. Pişmemiş.
Evet, pişmemiş. Pişmemiş.
İnce olmasına rağmen pişirmesini kusurlu buldun.
Evet. Evet, pişirmesini kusurlu buldum. Pişmemiş yani. Çiğ.
Geçtik. Geçtik.
Pişmediği için de lezzet bulamadım. Yok, bunun pişmesi lazım. Bu da pişmemiş. Açılmasına nazaran evet.
Çok basit yemek değil mi Türkan abla? Çok basit yemek yani.
Ya hamuru açıp suda haşlayıp çıkaracak, üstüne dökecek.
He. Hmm, yani basit yani, evet.
Ya bence basit.
İnce açabilmiş mi sence?
İnce açmış, açmış ama pişmemiş.
Aç. Aa. Kıymalar da topak dedin.
Evet, kıymaları da topak.
Yani beğendik mi beğenmedik mi? Şimdi ince açmış, onu es mi geçelim?
Yok pek. Yok, pek de beğenemedim.
Beğenemedin.
Beğenemedim.
Tamam. Can senin canın, beğenmezsen beğenmezsin.
Evet, beğenmedim.
Şimdi yap şovunu bakalım.
Yapamış olma.
Bir, bir, bir,
Dördüncü tabak bir puan, üçüncü tabak bir puan, birinci tabak bir puan, ikinci tabak beş puan.
beş.
Ne? Ah, buna verdin.
Ama lezzeti güzel.
Aa.
Kalın olmasına rağmen lezzeti güzel.
Üç tane bir mi kullandı? Bir, beni beni cimciklesin. Aa, cesarete bak.
Evet.
Üç tane bir. Sadece yirmi günümüz var ve Türkan Hanım böyle başladı puanlamaya. Hadi hayırlısı.
Hayırlısı.
Üç tane birden bir tanesini alan gelinimiz, yani bu serüvene birle başlayan gelinimiz bakalım kim? İncecik olmuş ama pişmemiş, beğenmedik. O yüzden de bir verdik. Bu birlerden Merve çıkarsa ilk günden çekeceğin ver, haberin olsun. Aç da görelim. Rabia.
Merhaba Türkan teyze, benim Rabia.
Merhaba canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ama bu puanlama hiç olmadı gerçekten. Ben sizi izliyordum. Kaldığınız yerden devam ediyorsunuz yine gelinleri harcamaya. Burası artık altın dörtlü. Ee, otuz bilezik verilecek, yirmi çeyrek altın verilecek. Lütfen biraz daha elinizi vicdanınıza koyarak puanlama yapın. Hırslısınız ama bu puanlarla olmaz.
Türkan teyze, ben sana tanıtayım Türkan teyzeyi. <laughs> Türkan teyze burada en olmamış tabakları bulur, beşleri verir. Çünkü onun gelini yemek yapmasını bilmiyor. Her zaman kötü tabağı bulur ve beş verir.
Rabia'cığım, Hatice müsaade ederse bir de ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Ee, gördüğün üzere ben tekrar neredeyim?
Buradasın.
Neden buradayım?
Halkın oylamasıyla mı?
İyi yemek yapabildiğim için, halk beni istediği için. Hatice'cim, sana bunu göstereceğim.
İyi yemek yapabildiğin için mi kaldın bir ay burada?
Sen merak etme canım. Bir ay boyunca kaç tane bilezik aldım, kaç tane altın aldım.
Sadece bir ay kalabildin. Bir ay.
Sana şu an bunu gösteremeyeceğim belki ama sen zaten ilerleyen günlerde bunu göreceksin.
Bak kayınvaliden ya hiçbir şeyden vallahi ben dedim ki herhalde gittiniz, düzeldiniz.
Ama en lezzet size biri verdi benim kayınvalidem.
İşte bak onu söylüyorum yani gittiniz düzeldiniz belki hani burada bazen bir sözler vermiştiniz tutmamıştınız belki yine pişmanlığını yaşarsınız. Daha gelir gelmez beş bir oynadınız ve yine en olmamış tabağı bulup beşi yapıştırdınız.
Hatice. Ben gelinim bulmaya geldim değil mi?
Evet.
Yani işte gelinim demek ki kötü yemek yapıyor.
Herkese de vermek zorunda mıyım Hatice?
İyi yapınca da beğenilmiyoruz nasıl olsa. Bırak da kötü yapıp beşe alayım.
Hep kötü yaptığı için kayınlalardan beş alıyordu.
Aa bak kendisi de kabul etti.
Bu nasıl bir savunma ya?
İşte biz nasıl
Kötü yapıp beş alayım. Böyle bir savunma olamaz.
Hep öyle yapıyorlar çünkü Hatice bu sayede burada kaldı ya, o yüzden söylüyorum.
Bakın. Bakın ben, ben kayınvalideme diyorum ki lezzetli yapılan tabağa beş ver, kötü yapmışsam ben bile
asla asla
Ben de strateji uygulamaması gerektiğini söylüyorum her seferinde kayınvalideme.
kabulüm. Siz de aynı şekilde yarışın lütfen burada.
Ama yine yeniden aynı yerdeyiz, aynı şekildeyiz. Umarım ki onun altından ben çıkarım. Bir şey diyemeyeceğim şu an.
hala ben çıkarım diyor.
Ama senin lezzetsiz yaptığını söyleyerek sana bir verdi. Bunun da altını çizerim.
Daha çok birimiz var. Aç aç bitmez. Açmaya devam edelim. Bir bir daha var burada. Birlerden kendi gelini çıkmadığı sürece sorun yok. Hatta başarılı sayılıyorsun o zaman. Bakalım ikinci bir puan kime gitti? Türkan kayınvalidem bu tabağı da beğenmedi. Kıymalar topak, hamur pişmemiş. O yüzden de bir. Aç bakalım. Hatice gelin çıkmadı hala.
Yani hiç şaşırmıyorum. Yani şu an dejavu yaşıyorum. Hani böyle hiç gitmemişsiniz, hala böyle devam veriyorsunuz en olmamış tabaklara, olmuş da. Ya mantığım almıyor. Bildiğiniz koskocaman böyle üçgen mantı yapılmış kocaman kalınlıkta hamur pişiyor da incecik hamur nasıl pişmiyor acaba?
Hatice onu sana soracağız hayatım. Pişiren sensin.
Evet.
Pişmemiş.
Aa, demek ki ben suya koymayı unutmuşum.
Hepsi birbirine yapışmış. Kıymalar topak topak işte görüp dururuz. Yani bak bu ne?
Nerede topak topak? Orada hepsi aynı kıymaların.
Bu ne? Hayır.
Kıymaların hepsi ben...
Nasıl aynı? Bak.
Ya bakın ben size gelip de tabağımı savunmak dahi istemiyorum.
Bak gel.
Çünkü zaten bariz belli, göz var, izan var. Bunu herkes görüyor.
Hatice bunlar ne?
Ya kum gibi.
Bu ne?
Tamam da bir iki tane bulmuşsunuz içerisinden seçmiş.
Bir iki tane. Bu, hepsi aynı.
Allah'ım çıldıracağım.
Bak bak hepsi aynı.
Şu güzelim tabağım, ya şuradan bakınca bile karşısı gözükecek neredeyse yani. Siz gittiniz bu tabağımın, ya yazıklar o. Aa, bu ne ya? Bu ne Allah aşkına? Ya gerçek yanmış, kıymaları dahi yanmış.
Hatice tat var dedim bak. Kendin de bakabilirsin.
Kıyması ya, onun da yanmış.
Neresi ya? Bak.
Ya ben gerçekten savunmak ist- Hayır, orada asla benim kıymamın üzerinde bir ufacık da olsa siyahlık bulamazsınız.
Kıymaları hepsi siyah.
Anne çok ayıp ettin.
Hatice.
Hatice'ye beş vermen gerekiyordu.
Doğru. Hep bilezikleri Hatice alsın.
Neden vermedin? Çok ayıp.
Biz niye geldik boşuna?
Seni şiddetle kınıyorum.
Ay Allah aşkına Merve.
Hatice'ye beş vermezsen susturamayız yoksa onu.
Şu... Tabii ki.
Evet.
Seni de göreceğim birazdan Merve Hanımcığım.
Zaten beşi alsa da susmuyor da o ayrı bir terane.
Yo, ben beş alınca çıkıyorum, mis gibi de oynuyorum.
Susmuyor. Allah'ım susmuyor.
Tabii ki de konuşacağım. Ya olmuş tabağıma gidip de bir vermesi orada kal...
Hatice bak, o kat kat olanın altından ben çıkacağım ya da çıkmayacağım.
Ya bak senin
Onu bilmiyorum. Evet, strateji yaptı, bu da yanlış bir şeydi.
tabağın çıkınca
Ama bu kadar da konuşma artık. Tamam, aldım birini, otur.
neden konuşmayayım ya? Birazdan tabaklar açıldığında seni de göreceğim gerçekten.
Hatice'm kabullen, kabullen.
Anne kendini savunur musun artık?
Olmadığını kabullen.
Mis gibi oldu. Yani herkes de görüyor, biliyor. Yani siz hala hiçbir şey kaybetmemişsiniz bu düzensiz puanlarınızdan.
O birazcık kalın olmuş ama çok lezzetli olmuş dedik.
Evet, lezzeti iyi.
Lezzet arıyoruz değil mi?
Evet, evet. Gelinim arıyorum, lezzet arıyorum.
Ya gelinin Merve ya da Özlem. Rakip gelin Özlem. Hazırsan bak, Özlem bu yemekte çok iddialı. Annemin en güzel yemeğidir dedi. Bugün çeyrek bende dedi. Bakalım öyle mi olmuş?
Merve mi, Özlem mi? Açıyorum. Özlem!
Bravo.
En beğendiğin tabak.
Çok iyi.
Aa, ay bir insan hiç mi değişmez? Neyse. <laughs> Ben susayım.